Çarpım tablosunda ezber bozmak. 8 çarpı 9. Sihirli rakamımız sihirli rakam 5. 5 çıkartıyoruz. 3 kalıyor. 3 parmağımızı kapatıyoruz. 2 parmağımız açık kalıyor. 5 çıkartıyoruz. 4 kalıyor. 4 parmağımızı kapatıyoruz. Bir parmağımız açık kalıyor. Kapalıları onar onar sayıyoruz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Açık parmakları birbiriyle çarpıyoruz. 1 çarpı 2, 2. Toplam 72. Bir örnek daha yapacak olursak 9 çarpı 7. Yine sihirli rakamımız daima 5'tir. 9'dan 5 çıktı. 4 kaldı. 7'den 5 çıktı. 2 kaldı. 4 parmağımızı kapatıyoruz. Bir parmağımız açık. 2 parmağımızı kapatıyoruz. 3 parmağımız açık. Kapalıları onar onar sayıyoruz. 10, 20, 30, 40, 50. 4 parmak kapalıydı. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Açık parmakları biri biriyle çarpıyoruz. 1 kere 3, 3. Toplam 63.
5 ve 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar bu yöntemle yapılır. 20 sayısının %35'i, 35 bölü 100'ü, 35 bölü 100'ü hangi sayının 10 bölü 100'üne eşittir? Arada eşitlik varsa paylar kendi aralarında sadeleşir. Paylar kendi aralarında sadeleşir. Paydalar da kendi aralarında sadeleşir. X eşittir 35 çarpı 2, bu sayı 70'tir. Mesela bu sorularda %20 karla 1.800.000 liraya satılan bir malın alış fiyatı kaç liradır? Birinci yol, X liraya bir mal alınmış, artı X çarpı 20 bölü 100 kar konmuş. Kar ve bunun anlamı karlı satış. İşte bu eşit oluyor. 1.800.000 liraya eşit oluyor. Burada kolay payda eşitleyerek 100 çarpı x, 100x, 20x daha 120x bölü 100 eşittir 1.800.000 liraya. Buradan sıfırlar gider. 12'yi 6'ya bölerim. 2. 18'i 6'ya bölerim. 3. Sıfırları yanına koyarım. 300.000. Ve şimdi 2'yi de 2'ye bölerim. 1. Onu da 2'ye bölerim. 5. İçler dışlar çarpımı yaparım. X eşittir 300.000 çarpı 5, 1.500.000 liraya bu malın maliyet fiyatı 1.500.000 liraya alınmış. Alış fiyatını bulmuş olduk. İkinci yol ise 1 milyon 800 bin lirayı %20 dendiği için 1.2'ye bölerim. Pay ve paydalar virgülden kurtarmak için pay ve paydayı 10 ile çarparım. Çarpı 10. Sıfır attığımda virgülden kurtulur. Şimdi 18 milyonu 12'ye böldüğümde sonuç yine aynısını verir.